Selamlar sevgili oyunsever dostlar. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin'in kanalında Witcher 3 Wild Hunt Next Generation oyunumuza kaldığımız noktadan Dandelion'u, yani onların tabiriyle Dandelion'u kurtardığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradaki vatandaşlar, buçukluklar bizimle konuşmak istiyormuş. Ha!
We are great.
Minnettarız ve bu minnetimizi göstermek istedik. Bu yüzden sana ufak bir hediye getirdik.
We wanted to demonstrate that. So, we got this wee gift for you.
Hayırdır inşallah. Ufak. Ne kadar ufak bir hediye.
Portrait of the Hierarch.
Başpiskoposun portresi.
Nice.
Ne güzel. Ne yapacağım ben bunu?
Ah, it's nothing really.
Önemli değil gerçekten, bizde tonla var.
Got oodles of them.
Sadece nereden aldığını kimseye bahsetmezsin.
Just, if you wouldn't mind not mentioning where you got it.
Olur mu?
All right?
Olur.
All right. Farewell.
<laughs> Biz de ne kadar duygusuz adamız ha. Ne bu? Okuyalım bakalım. Tamam, hiçbir şey yok arkadaşlar. Vardır bir triki de. Muhakkak. Şimdi
Take it easy.
sakin ol, sakin ol. Şimdi sevgili dostlar, bir görevlerimize bakalım. Ana görevimiz elçiler Sakiler. Velen'deki ilan tahtalarına yeni bir kontratara. Bu Blood and Wine arkadaşlar. Bu da Hearts and Stone. Ama biz çirkin bebeğe bakacağız arkadaşlar. Dolayısıyla şuraya bir odaklanmamız lazım. Kaer Morhen'e gideceğiz. Bir haritamıza bakalım. Dünya haritasına bakalım tabii. Biz Velen'de miymişiz yani? Bir saniye. Burada nereye? Şuraya gidebiliriz. Tabii bu tam buradan hızlı seyahat yapmayacağız zaten de. Yerini belirmek için burada yaptım. Tamam, zaten İzbe Kulübe'nin yanındayız. İzbe Kulübe'nin yanında arkadaşlar şuradan atımıza inelim. Şuraya karga tüneyine ışınlanalım. Yuh, aya bak. Ağzımıza gir. Tamam. Bir dakika abi. Neredesin at? Gel abi. Buraya, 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 buraya. Bakalım gelebilecek mi? Gel. Gel başımın belası gel. Tamam, devam edelim. Yalnız kızıl bir, yani gök kızıl parlıyor. Acayip bir hava var. Acayip kasvetli bir hava var.
Wants it to be.
Hayrola diyelim.
On the lot of you. Where you're.
Right, give me the coin.
Come on now.
Evet, yine baronun oraya geldik sonuç olarak. Şu çirkin yaratık akıbeti neymiş arkadaşlar, ona bakacağız. Ya bir de şu kıyafeti bir ara benim değiştirmem lazım ya.
Ah, Witcher.
Gerçekten. Ah Witcher, selamlar.
Greetings. Baron's not here.
Baron burada değil.
Rode off to find a healer.
Atına binip şifacı bulmak üzere gitti.
For the wife, naturally.
Tabii karısı için.
I know.
Biliyorum. Ne biliyoruz abi?
Seen what's happening outside the gates?
Kapıların dışında neler olduğunu gördün mü?
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
Baron left me in command.
Baron komutayı bana bıraktı. Çocuklara işleri düzeltmelerini, düzene koymalarını söyledim.
Told the boys to set things right, put 'em in order. The new order.
Yeni düzene.
They're murdering and pillaging.
Milleti katledip etrafı yağmalıyorlar.
That is the new order.
Yeni düzen de bu zaten.
And I don't give a flying fuck if you like it or not.
Hoşuna gidip gitmemesi de zerre sikimde değil. <laughs> Ah mı? Evet, yine millet kusuyor burada. Baronun çavuşuna Uma'yı yanına almak istediğini söyle. Baronun çavuşu şurada mıymış? Tamam, gidelim bakalım. Bu arada yani şu havadan mı kaynaklıdır? Grafikler biraz fazla efsane gözükmüyor mu? <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben ufak tefek biraz müdahalede bulundum yine bu.
Pam, pam, param, pam, param.
Abi ne kadar boktan bir şarkı ya. Gözünü seveyim. Arkadaşlar bu biliyorsunuz bu doku kalitesindeki kıyafetlerin, özellikle NPC karakterlerin kıyafetlerindeki doku kalitesinin kötülüğünden bahsediyorum iki bölümdür. Biraz bunu düzeltmek adına ufak tefek bir iyileştirmeler daha yapmaya çalıştım ama umarım ki bu yaptığım iyileştirmeler performansı boklamaz çünkü oğlum sen orada da değil misin? Senin ikizin mi var? Siz sürekli böyle pis pis şakalar mı yapıp duruyorsunuz? Tamam, şimdi şununla girip konuşacağız. Buradaki herif de sürekli uyuyor. Şurada konuşalım bakalım. Abi sen az önce zaten dışarıda değil miydin? Niye biz seninle içeride konuşuyoruz ya?
Need to talk to you.
About?
Neyle ilgili?
Uma, gonna take him with me.
Uma. Onu yanımda götüreceğim.
Gotta ask the Baron's permission.
Baronun iznini istemelisin. Mesele şu ki o burada değil zaten.
Thing is, he ain't here.
Not about to ask for anything.
İzin isteyecek falan değilim.
I'm telling you.
Bak diyorum. İstersen beni durdurmayı da deneyebilirsin.
You can try to stop me.
Ho ho!
But that'd be an error.
Ama bir hata olur.
A mortal one.
Ölümcül bir hata. Götün yiyorsa yap.
Think you got me shaking in my boots?
Dizlerimi titrettiğini mi sanıyorsun?
You sure as hell should be.
Titrese senin için iyi olur.
Fine.
Tamam. O sakat kan dökmeye değmez.
Cripple's not worth no blood.
Seyisi gör.
See the groom. He'll be glad to give him up.
Sana onu seve seve teslim eder.
Bugger's been eating from the feed bags.
Hıyarto yem torbalarını tırtıklayıp duruyordu.
And a pleasant journey to you both.
İkinize de iyi yolculuklar.
Thank you kindly.
Eyvallah. Tamam, şuradan çıkalım.
Bir sonraki oda. Bir sonraki oda değil. Direkt buradan çıkıyoruz. Ahıra gideceğiz herhalde. Ahırdaki seyisle konuşacağız herhalde. Şöyle birazcık hızlanabiliriz bence.
Pam param, pam pam param, pam param.
Ya şöyle güzel bir baş seyis konuşalım bakalım. Güzel bir kıyafet lazım bize ya.
I'm taking Uma.
Uma'yı alıyorum.
There ain't a...
Bunu böyle Çavuş Arda'dan alabileceğimi söyledim.
Sergeant Ardle said I could.
Bring him back though, won't you?
Ama onu geri getir olur mu? Onsuz burası acayip sıkıcı oluyor.
Awful dull without him.
Ana.
Find something else to laugh at.
Kendine gülecek başka bir şey bul. Ne bileyim, kurbağa yakalayıp kıçlarına saman sok filan.
I don't know. Catch some frogs and shove straws up their asses.
Abi bu da pek yaratıcı olmadı ama.
That one of your Witcher games.
<laughs> Sizin şu Witcher'ların oyunlarından biri mi o?
Witcher version's different.
Witcher'larınki farklıdır.
Don't make me show you.
Bana burada göstertme şimdi. Oh yeah.
Open the door.
Kapıyı aç derhal.
Now.
Çok sert yapıyoruz yalnız, farkında mısınız? Heh. Abi bu nedir ya?
Hey, little guy.
Hey ufaklık.
This here's Roach.
Bu kızıl göz. Evet.
She'll take us to Kaer Morhen.
Bizi Kaer Morhen'e götürecek.
Well, come on.
Pekala hadi. Yazıktır gariban ya. Atla.
What the?
Heh.
Quit playing around. Let's go.
Evet, gözümüzü herhalde direkt Kaer Morhen'de açacağız. Manzaraya bak ha. Aha.
Looks like we got company. Nilfgaardian battle mounts.
Bize dokunmayacaklar herhalde. Yanımızdan geçecek gibi duruyorlar ama durmuyorlar.
What do you want?
Ne istiyorsunuz?
The Emperor's displeased.
İmparator senden memnun değil. Ne yapayım?
Then he ought to ask somebody else for help.
O zaman başkasına yardım istesin.
The Emperor does not ask anyone for anything.
İmparator kimseden bir şey istemez. Bizimle Vizima'ya geliyorsun.
You will ride with us to Vizima.
Sure about that?
Emin misin?
Don't even try.
Deneme bile. Denersem ne olacak?
Fine. Lead the way.
Abi yapma işte bak. Şunları orada götünü keserdik. Hepsini de gömerdik oraya. Olacak iş değil, yemin ediyorum ya.
Evet. Yoldan döndürdü bizi. Hikaye giderek derinleşiyor. Ne olacak çok merak ediyorum açıkçası. Bu arada Witcher'ın da hikayesi güzel arkadaşlar ya. Ben bu kadar uzun uzun oynamadığıma çok pişmanım açıkçası söyleyeyim ya bu kadar zamandır.
And the Third Army will sweep in from the west to take Ban Glean.
If I may, Your Imperial Majesty, our spies report that the garrison at Ban Glean consists almost wholly of mercenaries.
Yüksek müsaadenizle majesteleri, casuslarımız Ben Galen'deki garnizonun neredeyse tamamının paralarla askerlerden oluşturduğunu rapor ediyor.
Bribery, then.
Rüşvet verelim.
We stand to lose exactly no men in battle.
Muharebede hiç asker kaybetmemiş oluruz.
And we stand to lose less time.
Ve daha az zaman harcarız. Pekala.
Very well. Give the orders.
Emirleri ver.
Then set sail.
Sonra da yelken açın. Oo, şekerim.
As you wish. At once.
Your Imperial Majesty, Yennefer.
Majesteleri Yennefer.
I did not have you brought here for an exchange of courtesies.
Seni buraya karşılıklı nezaket gösterisi çağırmadım.
Report.
Rapor ver. Ha!
No courtesies needed.
Nezakete gerek yok mu?
Perfect.
Harika.
But remember, I'm not your soldier, or page, or dog, so don't give me any orders.
Ama unutmayın, ben sizin ne askeriniz ne uşağınız ne de köpeğinizim. O yüzden bana emir vermeyin.
Would you prefer I order my guards?
Muhafızlarıma emir versem nasıl olur?
Look around. I need only beckon.
Etrafına bir bak. Tek hareketime bakar.
Geralt.
Geralt.
Now report.
Rapor ver.
Ciri.
Ciri.
Well, this man is the key to finding her.
Bu adam onu bulmamızın anahtarı. <laughs> Sana 3 şah sağlam ipucu.
I give you 3 solid hints. Trails as fresh as morning dew.
Sabah çiğ kadar taze izler verdim ve casuslarımla saray sahirlerinden yardım almanı sağladım.
The aid of my spies and my court sorcerers.
Ama sen kızım yerine bu ucubeyi mi getirdin?
Yet in my daughter's stead, you bring me this monstrosity? I hope you have more to say.
Umarım söyleyecek başka şeylerim vardır.
For your sake.
Yani kendi hayrın için.
Listen, I'm looking for a needle in a haystack.
Dinle. Samanlıkta iğne arıyorum resmen.
A needle that at any moment can...
Bu öyle bir iğne ki her an zor bir görev, farkındayım.
It's a difficult task, I know this. What of it?
Ne olmuş yani?
Listen to me.
Dinle beni.
I rule the largest empire the world has ever known.
Gelmiş geçmiş en büyük imparatorluğu yönetiyorum.
I wage a war against the North, command men in tens of thousands, while at home the trade corporations and nobles seek to depose me.
Kuzeye savaş açtım. On binlerce askeri komuta ediyorum. Tüm bunlar olurken ticaret birlikleri ve soylular beni tahttan indirmeye çalışıyor.
You cannot expect me to pity you the difficulty of your task.
Görevin zorluğundan dolayı sana acımamı bekleyemezsin. Ben mi dedim savaş aç diye?
This monstrosity might well be your daughter.
Bu ucube pekala kızınız olabilir.
Its body is the product of a curse someone hides inside it.
Yaratığın bedeninin böyle olmasının sebebi bir lanet. İçinde biri saklanıyor.
Can you lift this curse?
Bu laneti kaldırabilir misin?
I've done a great deal of research, made inquiries, but to lift it I would need to know the words used to cast it, and that...
Epey araştırdım, sağa sola soruşturdum. Ama bu laneti kaldırmak için yapılırken söylenen sözlere ihtiyacım olacak ve...
Rafael Elen, Kedmil Fali, Gladiv Dorn Eptened Bandro Ne Iacus.
Ha. Hah.
Dandelion told me.
Dandelion söyledi. O da Ciri bahsetmiş.
Ciri talked to him about it.
At last, you provide a pleasant surprise.
Nihayet hoş bir sürpriz. Yennefer.
Lady Yennefer, my question stands.
Sorum hala geçerli.
Yes.
Evet, kaldırabilirim sanırım.
I believe I can. But I must...
The details do not interest me.
Ama önce ayrıntılar beni ilgilendirmez. Geralt.
Geralt, you've achieved precious little, yet admittedly more than the bunglers in my spy corps.
Ufak ama kabul etmeliyim ki casus birliklerimde becerisizliklere kıyasla daha büyük bir başarı kaydetmişsin. Söz verdiğim gibi.
I give you half the promised reward.
Ödülünün yarısını veriyorum.
You will receive the other when you bring me Ciri.
Kalanını bana Ciri'yi getirdikten sonra alacaksın. Arkadaşlar sanırım yaptığım değişiklik bu doku kalite, kıyafetlerin doku kalitesini düzeltmiş gibi gözüküyor. Umarım böyle devam eder. Şu anda grafikler daha keskin ve akıcı gözüküyor. Güzel.
Wouldn't count on that happening.
Orasına kesin gözle bakamam.
That was no request, it was an order, Geralt.
Bu bir istek değil, bir emir Geralt.
And I advise you well, do not disobey me.
Ayrıca da sana tavsiyem, sakın bana itaatsizlik etme.
This audience is over.
Görüşme sona erdi.
Till the next.
Çıkın. Ulan var ya, ben seni ne yapardım da şimdi hadi. Yanımda Yennefer var, dua et.
Could have used some of that famous biting wit of yours.
Şu meşhur iğneciliklerini kullanabilirdin.
Where'd it disappear to?
Nereye kayboldular?
I mean, you were meek as a novice at Aretuza called into the dean's office.
Yani Aretuza'dan Black'ın huzuruna çağrılmış bir çırak kadar uysaldın da.
I merely know when I can indulge my pride and when I must swallow it.
Ben sadece kibrimi ne zaman serbest bırakıp ne zaman yutmam gerektiğini iyi biliyorum. Ya yürü git.
Unlike some others, I know.
Yürü git be.
Ah, I see.
Ha, anladım.
So you show your claws to me because I'm a lowly witcher, but...
Ben aşağı sınıftan biri Witcher'ım diye pençelerini bana gösteriyorsun.
Do you really wish to do this now, Geralt?
Bunu şimdi cidden yapmak istiyor musun Geralt?
We can fight another time, in another place, where the walls have no ears.
Başka zaman başka yerde kavga edebiliriz. Gerin kulağının olmadığı bir yerde. Doğru, mantıklı.
So, how do we lift Uma's curse?
We must take him to Kaer Morhen.
Uma'nın lanetini nasıl kaldıracağız? Ben de oraya götürüyordum zaten.
Oh, and Geralt, forgive me, but I'm unable to teleport you, Uma, and Roach, so
Oraya varınca anlatırım. Kusura bakma ama seni Uma'yı ve Kızılgöz ışınlayamam. O yüzden merak etme, biz at sırtına gideriz.
Don't worry, we'll ride there. Never did like teleporting.
Işınlanmayı hiç de sevmem zaten.
take care of yourself.
Kendine dikkat et.
Wait.
Bekle.
Here.
Al.
Probably better if you keep it.
Sende durması daha iyi sanırım.
Of course.
Tabii.
I'm off.
Nereye soktun onu ya?
His long search for Ciri led Geralt to conclude that Uma, the ugliest man alive and the victim of a curse, was the key to finding the young Yennefer.
Yaşayan en çirkin adam. <laughs> Hakikaten olabilir hemen.
Geralt needed to lift the curse, so he took Uma to the home of the world's greatest specialists on dark spells, to the Witcher's fortress of Kaer Morhen.
Valla bunun altından ne çıkacak gerçekten samimiyetle arkadaşlar merak ediyorum. Yani çok güzel bir hikayesi var aslında ama tabii biz zamanında RPG oyunlarına bu kadar hevesimiz olmadığı için oynuyorduk ama işte şu andaki gibi gözle bakmıyordum arkadaşlar.
Oha.
Whoa there, Roach.
Sakinleş. Vay arkadaş. Gitti gitti.
Forktail's this close to the fortress.
Hisarın bu kadar yakında bir çatal kuyruk.
Someone's been slacking off.
Birileri işten kaytarıyor anlaşılan. Abi grafiklerin güzelliğine bakar mısın? Şu sis efekti filan. Gel bakalım. Abi nedense bu yaratığın koktuğunu düşünüyorum ben.
Well, look through the wind to it.
Bakın rüzgar buraya kimleri atmış.
Been away quite a while.
Uzun zamandır uzaktaydın.
Too long.
Çok uzun.
And your journey, how was it?
Peki ya yolculuğun nasıl geçti?
Calm, if you don't count the forktail that flew over our heads a few miles back.
Sakin. Tabii birkaç kilometre geride tepemizden uçan çatal kuyruğu saymazsak.
Passenger got a little restless.
Misafirimiz biraz huysuzlandı.
What have we here?
Bakalım elimizde ne var?
Multiple deformities. Eyes, ears, nostrils, a hare lip.
Deformasyon, gözler, kulaklar, burun delikleri, yarık dudak ve şu...
And is this...
<laughs> Tamam tamam, sakin ol.
Now, now, calm down. Yennefer was right on one count.
Yennefer bir konuda haklıymış.
Thing sure isn't pretty.
Kesinlikle sevimli değil. <laughs> Sen neden bu kadar kirlisin?
Don't look all that nice yourself. How'd you get so dirty?
Huh? Ah, this. I was mixing some lime for the mortar.
Aa, harç için biraz kireç karıştırdım. Surları onarmam gerek.
Need to patch up the walls before they crumble.
Yıkılacaklar yoksa.
A lot of work for one person.
Kireç onarırsan yine pek etkisi olacağını sanmıyorum ama.
Lambert and Eskel not willing to help?
Lambert ve Eskel yardımda niyetli değil mi?
Don't see the sense in it?
Mantıklı gelmedi mi onlara?
No, Yennefer found more important things for them.
Hayır. Yennefer onlara daha önemli bir iş verdi. Çok saçma bir soru.
Yen's here already.
Yen burada mı diye sormak ışınlanıyor yani.
And how?
Huh, you two argue?
Tartıştınız mı?
Geralt, I understand she's a, well, how do I put this?
Geralt, anlıyorum. Yani o, nasıl söylesem, özgür ve iradesi güçlü bir kadın.
Emancipated, strong-willed woman.
Ama görgü kurallarının hiç mi değeri yok bir birader?
But do manners count for nothing? She teleports in, not even a nice to see you, jumps right into a, we've a curse to lift.
Sizi görmek güzel bile demeden buradan ışınlandı. Doğrudan lafa daldı. Bu laneti kaldırmalıyız.
There's this to do and that.
Şunlar şunlar yapılacak. O yüzden Eskel, Lambert işe koyulun.
So Eskel and Lambert get going.
Sonra misafir odasına geçti.
She went to the guest room to rearrange things.
Eşyaları baştan düzenlemek için. Yatağı balkondan aşağı attı.
Threw the bed off the balcony.
Abi yatakta artık nasıl güveler üremişse yani. Güzel yataktı be mi? <laughs> Güzel yataktı.
Shame. That was a good bed.
Said the same myself.
Evet, üstünde iyi sevişmiştik.
Solid oak frame, down mattress.
Ben kendime aynısını dedim.
Triss always said she...
Sağlam meşeden gövde, kuş tüyü döşek. Triss de aynısını söylerdi mi?
Ah, now I see.
Şimdi anlaşıldı.
It's either that, or Yen really hates old furniture.
Yani o yüzden ya da yen meşe mobilyadan cidden nefret ediyor. Tamam, milleti soralım.
So where is everyone?
Eskel's hunting forktails.
Eskel çatal kuyruk avında.
Gotta nip that infestation in the bud.
İstila büyümeden önüne alması gerekirdi zaten.
And since Yennefer needs to distill some ingredients for their organs, well, like they say, two birds, one stone.
Yennefer'in çatal kuyruk organlarından bileşen damıtması gerektiği için de bir taşla iki kuş dedikleri durum bu.
Lambert's still in the keep, preparing to venture into the mountains to enrich the phylactery with elemental power.
Tamam, kesin biz yardımcı oluruz buna. Tipe bak.
Mm-hmm. And Yen?
Yennefer.
Assembling a megascope. Wanted my help running around with some chirping contraption, searching for something.
Megaskopu monte ediyordu. Benden yardım istedi. Neymiş, ötüp duran bir zımbırtıyla etrafta koşturup bir şey arayacakmışım.
But I'm too old for that nonsense.
Ama bu zırvalıklar için çok yaşlıyım.
I should let her know I'm here.
Geldiğimi haber versem iyi olur.
If you say so, but don't go thinking she'll throw her arms around your neck.
Nasıl istiyorsan. Ama kollarının boynuna dolamasını falan bekleme sakın. Öyle bir beklentim de yok abi ama neyse. Tamam, bunda konuşabiliyor muyuz? Me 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 demekten başka bir şey yapmıyor ya.
Can we talk? I'm looking for Ciri.
Ciri arıyorum. Kül saçlı, yanağında bir yara izi var.
Ashen hair, scar on her cheek. Seen her?
Onu gördün mü? Umaca biliyor muyuz ya? <laughs> Tamam, kendine iyi bak. Çok faydalı olmadı sanırım.
So long.
Tamam, gidelim arkadaşlar. Şu en iyisi Yennefer'le gidip konuşalım bir an önce. Üzerimizde kıyafetten kaynaklı mı bilmiyorum ama biraz şu koşu olayını bu oyunda bir çözseler iyi olurmuş ya. Yani kabız gibi koşuyoruz ya. Tamam, motion dinamiklerini tabii yani komple elden geçirmelerini çok beklemezdim ama en azından şu Geralt'ın şu kabız gibi koşmasını bir düzenli soksalarmış keşke. Next Generation update'i geçerken. Abi kaç kapıdan geçtik, yeter gari. Yeter gari. Tamam, şurada da şey varmış ya, sandık. Allah aşkına şu sandığa bırakacağımız bir şey varsa bırakalım ya. Burada da ıvır zıvır ne kadar çok kıyafet birikmiş. Şunları bir satsak fena olmaz. Şuraya bak. Satıcı lazım bize ama tabii. 72, 67. Şurada bir envantere bakayım. Şöyle güzel bir... Ulan bu da anasını satayım yani, öyle bir zırh ki. Yani kuvvetli bir zırh arkadaşlar. Dolayısıyla hani kullanmamak çok mantıklı olmuyor ne yazık ki bunu hani.
24. Bu çizmeler ne kadardı? 5. Heh. 30. Tamam hadi birazcık da şöyle takılalım diyeceğim ama. Şöyle. Altımızdaki bence fena değil. Tamam birazcık da böyle olalım ya. Tamam Lambert'la konuşmayacağım arkadaşlar. Direkt olarak Yennefer'in Megaskopu tamir etmesine yardımcı olacağım. Sonra diğerlerine bakabiliriz. Öncelikli olarak şu Yennefer'e odaklanmak istiyorum. Belki ayaküstü bir sevişiriz. Kim bilir. Abi hadi götüm çıktı yemin ediyorum ya. Bu kadar kuleyi ne yaptınız, bu kadar uzun yaptınız?
God damn it, you piece of shit!
Heh.
Uh-oh.
Tabii.
<coughs> Damned crystal!
Ne oldu tatlım?
You decide to blow us up?
Geralt, I'm sorry, but I'm in no mood for jests.
Geralt üzgünüm ama şaka kaldıramayacağım.
What's eating you?
Let me think.
Canı sıkan ne? Bir düşüneyim.
That was the third crystal to explode.
Bu patlayan üçüncü kristal. Bir hafta geçti ama Lambert hala istediğim şeyi yapamadı.
It's been a week, and Lambert's still not done what I've asked.
Vesemir kindar bir inatla hemen penceremin dibindeki duvarı onarıyor ve sabahın köründe çekiç vurmaya başlıyor.
Vesemir spitefully insists on repairing the wall just beneath my window and starts hammering at the crack of dawn, while Eskel seems to have gone mushroom picking, not forktail hunting.
Eskel de anlaşılan çatalkuyruk avlamaya değil, mantar toplamaya gitti.
The guys.
Bizimkiler senden pek memnun sayılmazlar.
Well, they're not exactly happy with you.
Hmm? Why is that?
Nedenmiş o?
Because you aren't willing to say what you're planning.
Çünkü ne planladığını söyleme niyetinde değilsin. Onlara uşağın gibi davranıyorsun.
You're treating them like pages, not including them.
Aslında onlara değil, bize diyeyim.
Us, actually.
Çünkü ben de öyle hissediyorum.
I feel that way too.
I shall explain everything when the time is right.
Her şeyi açıklayacağım. Doğru zaman geldiğinde.
First, we must finish our preparations.
Öncelikle hazırlıklarımızı tamamlamalıyız. Abi şimdi bak geçelim bu götüm ayaklarını, tamam mı? Yani bize böyle uşak hayvan muamelesi yapmak böyle her şeyi daha sonra açıklayacağımı karşılamıyor. Size uşak gibi davrandım çünkü böyle mi olması gerekiyor diyeceksin. İnsan gibi davranmayı öğreneceksin. Yatağa yaptıklarını duydum.
Heard about the bed. Really prefer to sleep on the floor?
Cidden tercihin yerde mi yatmak? Hiç önermem. Yerdeki taşlar feci derecede soğuk olabiliyor.
Wouldn't recommend it. That stone can get awfully chilly.
Frankly, I prefer a chill to bedding littered with red hair.
Açıkçası üşümeyi kırmızı saçla dolu bir yatakta yatmayı tercih ederim. Oh yeah.
So upset about Triss, you gotta take it out on the furniture?
Triss'e o kadar kızgınsın ki hıncını yataktan mı çıkarttın?
Would you prefer I take it out some other way?
Başka bir yerden çıkartmamı mı tercih ederdin?
Geralt, I don't want to seem like a vindictive shrew, but that very bed is where you just happened to fuck a dear friend of mine.
Geralt, kindar bir cadaloz gibi görünmek istemem ama canım arkadaşlarımdan birinin yüzüşmüş olduğun yatağın ta kendisi.
Yes, I know, you lost your memory.
Evet biliyorum, hafızanı kaybetmiştin.
Whatever.
Neyse ne işte.
Let us agree that I will refrain from scolding you, while you will stop mentioning that stupid bed.
Anlaşalım. Ben kendimi tutup seni haşlamayayım. Sen de şu aptal yataktan bahsetmeyi bırak, tamam mı?
Agreed?
Agreed.
<laughs> Harika.
Splendid. On to more pressing matters.
Daha ivedi meselelere dönelim.
You got trust issues with us?
Bize güvenme konusunda sıkıntı mı var?
No.
Hayır. Aslında sizin bana güvenmemenizden korkuyorum.
Actually, I fear you don't trust me.
O yüzden bazı şeyleri gizli tutmayı yeğliyorum.
So I'd rather keep certain things secret.
Yani şimdilik.
For the time being.
Pretty tortured logic.
Çok mantıksız bir düşünce.
It may seem that way now, but you'll understand in time.
Öyle görünüyor olabilir şu anda. Ama zamanla anlayacaksın.
Fine.
Tamam.
What do I do?
Ben ne yapayım?
Firstly, help Eskel and Lambert.
Öncelikle Eskel ve Lambert'e yardım et.
One was supposed to get me forktail spinal fluid, the other was to fortify the phylactery with elemental power.
Biri bana çatal kuyruk omurilik sıvısı getirecekti. Diğeri de element kudretiyle Hama ile güçlendirecekti.
I've yet to see anything from either of them.
İkisinden de ses seda yok.
All right, I'll talk to them.
Peki. Konuşuruz onunla.
Anything else?
Başka?
Yes.
Evet.
There's one other trifling matter.
Ufak bir mesele daha var.
As you saw, my megascope's acting up, in rather spectacular fashion.
Gördüğünüz üzere megaskopum arıza çıkartıyor. Oldukça gösterişli bir şekilde.
I'm certain there's an energy source nearby, generating disturbances, making the crystals malfunction.
Yakında da parazit yapıp kristallerin bozulması sebep olan bir enerji kaynağı olduğuna eminim. Onu bulup etkisiz hale getirmeliyiz.
We must find it and neutralize it. Quickly, I must contact someone.
Acilen biriyle temas kurmam lazım.
It's urgent.
Who you plan to contact?
Kim?
Or is that a secret too?
O da mı sır?
No secret at all.
Sır değil.
Ida Emean.
Haydi hemen.
Remember her?
Hatırladın mı?
How could I forget? Member of the Lodge, Elven Sage.
Ne mümkün? Loca üyesi. Elf bilge.
Exactly, a sage.
Aynen.
As the name suggests, she should know a great deal.
Bir bilge. Adından da çağrıştığı gibi üzerine çok şey biliyor olmalı.
I'd like to ask her for advice about Uma.
Uma ilgili tavsiye isteyeceğim.
Satisfied?
Tatmin oldun mu? Evet abi.
Your sorceress friends, the sage and not-so-sage, they've let me down before.
Senin için bilgi olan ve çok da bilgi olmayan sahil arkadaşlarım beni daha önce yüzüstü bırakmıştı.
If we gotta, we gotta.
Ama yapılması gerekiyorsa yapalım.
If only you'd been this cautious with all of them.
Keşke hepsine karşı bu kadar temkinli olabilsen.
But no matter.
Ama önemi yok.
Thank you for your permission.
İzin verdiğin için sağ ol.
All right.
Tamam.
How do I find the source?
Kaynağı nasıl bulacağım?
Use this Potestaquisitor.
O nereden çıkardın onu? <laughs>
Potestaquisitor? Sounds fancy.
Abi onu biraz temizleseydin
Complicated.
Yet it's ever so simple.
ellemeden önce ya.
Grasp it firmly, move it around, and the louder it squeals, the closer you are.
Ama kullanım gayet basit. Sıkıca tut, etrafta gezdir. Ne kadar çok yaklarsa. Ha ben tamam anladım bu.
Spare me your juvenile wit, please.
O çocuklu esprilerini de kendini sakla lütfen.
Well, what are you waiting for?
Ne bekliyorsun? Belki bir hand job. Yani ne bekliyor olabilirim sence?
Ah, one more thing.
Ah! Bir şey daha var. Hayır, öpücük mü?
Mm-hmm.
Thank you, Geralt.
Sağ ol Geralt. Heh! Bu da bir teşekkürü duyunca hemen yelkenleri suya indiriyor ya. Geri zekalı. Tamam. Eşyalar paneline bunu koyacağız arkadaşlar. Devam et. Ha buradaymış zaten. Ha şu bakın.
Nothing here.
Burada bir şey yok. Tamam, büyüdeki bozulmanın kaynağını bulacağız arkadaşlar. Ama ben bir sonraki bölümde arkadaşlar bunu yapmak istiyorum. Bir sonraki bölüme bunu üçünü birden sığdıracağım. Öyle değişik hani hem ejderha mejderha falan. Bilmiyorum, belki de çok zaman alır ama. Belki o bölümü de bölmemiz gerekebilir. Şu anda çok emin değilim. Bu arada arkadaşlar grafiklerde yaptığım değişikliklerle beraber şuradaki RTX öğelerini tekrardan kalite haline getirdim. Ve şuradaki yansımalar gerçekten RTX'in nimetlerini şu anda görebiliyor durumdayız. Şu anda grafikler optimum olarak Çok daha iyi geldi. Zahmet edip CD Red Projekt bunları bir optimizasyon patch'i geçmediği için arkadaşlar doğru düzgün. Bunu daha çok kullanıcıya bırakıyor. Zaten CD Red Projekt herhalde son tahlilde, son çeyrekte, son dönemlerde en çok itibar kaybı yaşayan firmalardan biri olabilir. Ben zaten bu Witcher'ı bedava Next Gen vermelerinde birazcık buna bağlıyorum açıkçası. Çünkü biliyorsunuz Cyberpunk'ta ciddi bir başarısızlık yaşandı. Zar zor toparladılar ama yani bir üzerlerine geçmeleri gereken birçok konu var arkadaşlar. Neyse. Bu bölümü de burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız noktadan devam edelim. Güzel ilerliyoruz. Umarım ki birazcık daha aksiyon içerisine gireriz ki ejderha avında zannediyorum ki bu istediğimiz, dilediğimiz aksiyonu göreceğiz diye tahmin ediyorum. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, oyuna kalın. Hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.